Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım diyerek özgürlük sevdasını dile getiren Akif, Kurtuluş Savaşı'nda milletine umut aşılayan bir ışık kaynağı olmuştur.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Atatürk şöyle der: İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük anlamlar vardır. Benim en beğendiğim yeri burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Hürriyet ve istiklal aşkı bu milletin ruhudur.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı inan. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.